Selam arkadaşlar, yepyeni bir tahmin kataloğuyla karşınızdayım. on üç Ağustos Perşembe günü A yüz bir marketlere hangi aktüel ürünler gelebilir? Hep birlikte inceliyoruz. Ne gelsin, söyle o gelsin diyoruz. Gelmesini istediğimiz ürünleri yorumlara mutlaka yazıyoruz. Lava'dan yirmi altı santimlik döküm tencere gelebilir. üç kat emaye kaplaması var. Fiyatı ise yüz altmış dokuz doksan beş. Mimar Sinan mutfak eşyalarından orta boy çelik çaydanlık gelebilir. Alt suluğu iki litre, üst demliği bir litre. Fiyatı ise seksen dokuz doksan beş. altmış santime doksan santim tablo ölçüsüyle katlanabilir masa gelebilir. Yüksekliği yetmiş beş santim, fiyatı ise yetmiş beş lira. Evet, heyecanlanmayın çünkü doğru görüyorsunuz. Sinbo'dan Multi Blender set gelebilir. iki yıl garantili bir ürün. bin watt gücünde. Fiyatı ise yüz elli dokuz lira. on üç Ağustos Perşembe günü bu ürün de A yüz bir marketlerde yerini alabilir. Bu arada arkadaşlar sizden çok çok küçük bir ricam var. Kanalıma halen abone değilseniz abone olarak bana destek verip beni mutlu edebilirsiniz. Ne gelsin söyle o gelsin diyoruz. Gelmesini istediğimiz ürünleri yorumlara mutlaka yazıyoruz. yirmi santime yirmi santim asılabilir ferforje sepet gelebilir. yirmi dört doksan beş fiyatı var. Yine çok fazla yazılan, çok istenen ürünlerden bir diğeri ise Samsung'dan mikrodalga fırın gelebilir. yirmi üç litrelik bir ürün. Gösterge tipi L E D ekranı var. iki yıl garantili. Fiyatı ise dört yüz kırk dokuz lira. Her evinden her evin ihtiyacı bir litrelik desenli termoslar gelebilir. Farklı desen ve kapak renk seçenekleri mevcut. Fiyatı ise yirmi iki elli. Hobby Life'dan farklı renk seçenekleriyle yirmi beş litrelik piknik sepeti gelebilir. on yedi elli fiyatı var. yirmi sekiz santimlik seramik tabak çeşitleri gelebilir. Her bir adet fiyatı altı elli. altı yüz otuz beş C C'lik orta boy kavanoz çeşitleri gelebilir. Farklı desen ve renk seçenekleri mevcut. Fiyatı ise dört doksan beş. Evet, doğru görüyorsunuz. Sinbo'dan çift taraflı döküm tava gelebilir. iki yıl garantili bir ürün. Mıknatıslı tutma sapları var. Fiyatı ise yüz dokuz doksan beş. Farklı renk seçenekleriyle üçlü badye set gelebilir. dört buçuk litre, iki nokta yedi litre ve bir buçuk litre olarak üçlü set fiyatı altı elli. Yine çok fazla yazılan ürünlerden biri ise Polo Smart'tan Sonic yüz temizleme cihazı gelebilir. iki yıl garantili ürün, farklı renk seçenekleri mevcut. on iki farklı hız ayarı ve Sonic titreşim teknolojisi var. Fiyatı ise yirmi dokuz doksan beş. Tulu porselenden el yapımı ikili porselen fincan takımları gelebilir. Farklı renk seçenekleri mevcut. Fiyatı ise yirmi dört doksan beş. Bu ürün de on üç Ağustos Perşembe günü A yüz bir market raflarında yerlerini alabilir. Sinbo'dan yüzde yüz doğal ahşap kahvaltılık gelebilir. otuz iki santim otuz iki santim çapında, fiyatı ise otuz iki elli.
Yine Sinbo'dan saç kurutma makinesi gelebilir. iki bin wattlık bir ürün. iki kademe hız ayarı, üç kademe sıcaklık ayarı var. iki yıl garantili, fiyatı ise kırk dört doksan beş. Farklı renk seçenekleriyle dörtlü mini saklama kabı gelebilir. altı doksan beş fiyatı var. Papilla'dan otuz santimlik turta kalıbı, yirmi dört santimlik bacalı kek kalıbı gelebilir. Yanmaz yapışmaz kaplaması var. Fiyatı ise her birinin yirmi iki elli. Roxo'dan iki yıl garantili akıllı saat gelebilir. Farklı renk seçenekleri mevcut. Fiyatı ise yüz yirmi dokuz lira. Farklı desen seçenekleriyle figürlü krep tavası gelebilir. Adet fiyatı dokuz doksan beşten. Sensio robot duş sistemlerinden yüzde yüz yerli üretim tepe duş başlığı gelebilir. iki yıl garantili bir ürün. Fiyatı ise seksen dokuz doksan beş. Rock'tan farklı renk ve desen seçenekleriyle ikili pasta setleri gelebilir. Set fiyatı dokuz doksan beş. Sinbo'dan üç boy ahşap tepsi çeşitleri gelebilir. Masif ahşaptan üretilmiş üründür. yirmi dört doksan beş fiyatı var. Muhteşem renkleriyle Paşa Bahçe'den ayaklı kabaklı servis tabağı çeşitleri gelebilir. Farklı renk seçenekleri mevcut. Fiyatı ise kırk iki elli. Ne gelsin söyle o gelsin diyoruz. Gelmesini istediğimiz ürünleri yorumlara mutlaka yazıyoruz. Aynalı banyo dolabı gelebilir. yetmiş beş santim eni var. altmış santim boyu var. Derinliği ise on beş santim. Demonte bir ürün. Fiyatı ise seksen dokuz doksan beş. beş yüz mililitrelik kapasitesiyle Termosan'dan çelik termos gelebilir. on iki saat sıcak ve soğuk tutma özelliği var. Fiyatı ise otuz dokuz doksan beş. Farklı renk seçenekleriyle silikon merdaneler gelebilir. Adet fiyatı on dokuz doksan beşten. üç çekmeceli organizer gelebilir. Farklı renk ve desen seçenekleri mevcut. dokuz doksan beş fiyatı var. Evet, çok beklenen, çok istenen ürünlerden bir diğeri ise bürümcük sandalye kılıfı gelebilir. Farklı renk seçenekleri mevcut. Fiyatı ise dokuz doksan beş. Ayarlanabilir raf yüksekliğiyle portatif çok amaçlı dolap içi asılabilir raf gelebilir. on dokuz doksan beş fiyatı var. dört nokta dört litrelik salata kurutucu gelebilir. Farklı renk seçenekleri mevcut. Fiyatı ise on üç elli. Farklı renk seçenekleriyle ceviz ve fındık öğütücü rende gelebilir. dört doksan beş fiyatı var. Vestel'den iki yıl garantili saç şekillendirici gelebilir. Yerleştirme standı var. Maksimum iki yüz on derece sıcaklığa ulaşabiliyor. Fiyatı ise yetmiş beş lira. seksen santime yüz elli santim farklı renk ve desen seçenekleriyle yıkanabilir kaymaz taban kadife yolluklar gelebilir. yirmi dokuz doksan beş fiyatı var. yüz santime iki yüz santim farklı desen seçenekleriyle tek kişilik fitlet lastikli çarşaf gelebilir. on altı doksan beş fiyatı var. yüz altmış santime iki yüz santim farklı desen seçenekleriyle çift kişilik fitlet lastikli çarşaf gelebilir. Onun da fiyatı on dokuz doksan beş.
dört metrekarelik yüz altmış altı santime iki yüz otuz üç santim farklı desen seçenekleriyle yıkanabilir. Kaymaz tavan kadife saçaklı halı gelebilir. doksan dokuz doksan beş fiyatı var. Farklı renk seçenekleriyle sekiz litrelik hamur leğeni gelebilir. altı elli fiyatı var. on üç Ağustos Perşembe günü bu üründe raflarda yerini alabilir. İkili patates soğan sepeti gelebilir. on iki litre patates sepeti, altı litre soğan sepeti olmak üzere ikili set fiyatı kırk beş lira. Her evinden her evin ihtiyacı bin C C'lik kavanoz çeşitleri gelebilir. Farklı renk kapak seçenekleri mevcut. Fiyatı ise üç doksan beş. Çift gözlü su geçirmez on litrelik sırt çantası çeşitleri gelebilir. Farklı renk seçenekleri mevcut. on yedi doksan beş fiyatı var. Aprilla'dan iki yıl garantili otuz wattlık saç maşası gelebilir. kırk dokuz doksan beş fiyatı var. Evet, sıradaki ürün çok istenen, çok yazılan ürünlerden biri. Arzum'dan Pratikal ikisi bir arada dikey elektrikli süpürge gelebilir. sekiz yüz wattlık bir ürün. üç yıl garantili. Toz hazne kapasitesi ise bir buçuk litre. Fiyatı ise yüz doksan dokuz lira. elli dört santime doksan dört santim çok amaçlı katlı düzenleyici gelebilir. otuz yedi elli fiyatı var. Felix'ten yağ ve su ölçer dijital baskül gelebilir. üç yıl garantili bir ürün. yüz elli kilogram maksimum kilo ölçümü var. Fiyatı ise elli dokuz doksan beş. Glass for You'dan üçlü tencere seti gelebilir. beş yüz altmış beş C C, sekiz yüz kırk C C ve bin dört yüz elli C C olmak üzere. Fiyatı ise otuz dokuz doksan beş. Metaltex'ten sebzelerin tazeliğini uzun süre muhafaza eder. kırk yedi santime otuz santim buzdolabı sebzelik matı gelebilir. dört doksan beş fiyatı var. Rock'tan farklı renk ve desen seçenekleriyle çok amaçlı mutfak makası gelebilir. beş doksan beş fiyatı var. Evet, bu ürünle beraber tahmin kataloğumuzun sonuna geldik. on üç Ağustos Perşembe günü A yüz bir marketlere bu ürünler gelebilir. Ne gelsin söyle o gelsin diyoruz. Gelmesini istediğimiz ürünleri yorumlara mutlaka yazıyoruz. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.